Bakalım ne yapıyorlar. Kamil abi bu nedir abi?
Bu teneke kebap. Tabiri caizse cingene kebabı.
Teni. <laughs> Evet abi.
Yani halk arasında söylenen. Ama biz tek tabii ki ten, teneke kebap diyoruz buna.
Teneke kebap diyoruz, tamam abi.
Şimdi kenarlarını bir kapatalım çamurla.
Tamam abi tamam sen şey yap.
İbrahim iki çuval da çimento getir kardeş iş yerine.
<laughs>
Şimdi
Hadi bu kadar yetiyor mu?
hayır yapacağız. Kenarlarını yapacağız.
Ha, toprak yetiyor mu? Toprak yetti mi o kadar?
Yeter.
Hava almasın ya.
Sadece hem duman hem hava girmemesi açısından. Aslında kürek olsaydı
İbrahim senin tarafta mıyız, bizim tarafta mıyız?
Sizin taraftayız abi.
ben hayır.
Yağmur?
Nasıl oldu abi? Onları mı koyacağım?
Tabii közde şöyle koyalım.
Yağmur var mı İbrahim?
Yağmur yağmadı Bülent.
<laughs>
Ulan caydıracaktın bizi var ya.
Çatla da patla.
Ama güneş güneş de yok yalnız.
Yağmur da göremedik, güneş de göremedik.
Bülent'e baksaydın hem hem güneşli
İyi iyi böyle iyi. Yağmur yağmasın da iyi.
Bülent hem güneşli hava hem
Kamil abi şu üçtekileri de. Yok abi emmi.
Bülent hem güneşli hava olduğunu söylüyordu bize.
Bülent ters tarafa düştük kardeş. <laughs> Onların tarafa geçtik. <laughs>
Şimdi kürek olsaydı var ya onu ne güzel alıp koyduk işte. Közü. Onu ne yapabiliriz? İbrahim.
Abi ona
Abi şeyle.
Tenekeye mi?
Tenekeyle abi. Evet. Evet İbrahim.
sen çökert abi, dibini çökert, ben buraya tekleyeyim. Kamil abi.
He?
Şuraya gel işte, şuraya koy sen, şuraya şuraya.
İbrahim işleri biliyor abi.
Tamam kapağından tut abi malı.
Çok güzel. İbrahim sen sen bir numarasın ya. İbrahim neredeyiz?
Abi
Yer alalım.
avlak tarifi vermiyoruz. <laughs> Ama il sınırlarını söyleyelim. Kastın neydi Moni? <laughs>
Kastım neydi Moni? Ne taraflar ki acaba?
Denize yakın.
Denize yakın. Denize yakın böyle güzel manzaralı.
Balığı bol diyoruz ama balık da çıkmadı.
Ya abi aldık ya işte bir parça ya.
Bir, bir parça.
Bir parça aldık, yemleme yaptık daha işte ya. Daha alacağız. Allah'ın izniyle zaman bol. Daha biz buradayız. Mekan hazır. Çadırlar kurulu.
Evet.
Şimdi bak.
Kamil abi şurayı da biraz boşaltalım istersen. Var daha bak topladım.
Yeter ya, şey yapacağız ya. Tamam. Tak kardeş. Tak. Şöyle takayım biraz üzerinde durmayayım. Yansın. Tamam kalsın. Kastım neydi onu diyor. Evet. Evet. Şimdi buna ufak odunlu parçalardan vuracağız.
Gel gel gel.
Pişti mi abi? Ne çabuk oldu abi, yarım saat ya.
Abi yarım saat değil, kırk dakika falan oldu işte.
Öyle mi? Bakalım şöyle bir. İbrahim yardım.
Ganimet çıkıyor, ganimet.
İbrahim yardım. İbrahim yardım. İbrahim yardım.
Abi yardım ne yapayım ben? Alttan mı dayayım?
Yok. Öbür köşesinden tuttu.
Şeye taktı. Tamam kaldır abi, sen de kaldır oradan.
Olmadı bu.
Alttan kaldır.
Olmadı. Olmadı. Tavuğu çıkart gelmiyorsun ama.
Olmamış bence.
Aha da var.
He?
Evet var.
Var abi var.
Kapatalım hemen.
Var abi var.
Abi tut sen onu şeyle, şu süpürdüğün şeyle hemen tut ver.
Abi yine de şöyle bir bakalım abi. Durun bir dakika. Durun bir dakika abi. Vay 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 vay.
Bizim şey ne
Heh, onu şey yap.
İbrahim konu hakkında ne düşünüyorsun İbrahim?
Ha?
Ne düşünüyorsun konu hakkında?
Bu konuda ne düşünüyorum? Daha olmamış çingene kebabımız.
<laughs> İyi bakalım.
Meşhur.
Devam abi, kapatın. Yani demek ki saatini, daha doğrusu ateşini ayarlayamadık abi. Ateşini az yaptık.
Abi bu sefer de yakarız. Hı.
Evet. Şimdi e, bir daha kutuyu açıyoruz efendim. Efendim kutumuzu. Bakalım ne çıkacak.
Alırız abi, sen tut söyledim ben de buradan. Aa şu oku al.
Bunu bir daha alayım zaten. Olmamış.
Kamil abi dedin ki ben çingene kebabından anlarım dedim. Şey pardon, çingene neydi?
Yok.
Çingene tavuğu. Öyle miydi neydi?
Bu teneke kebap.
Teneke kebap.
Evet.
Ama abi habire kutuyu açıyorsun kapatıyorsun.
Tabi yöreye göre buna çingene tavuğu diyenler var.
Teneke kebabı diyorlar.
Teneke kebap diyenler var. Biz teneke kebap diye düşündük. Ve teneke kebap diye biliyoruz.
İbo evetçi canım. Abi olmuş mu sizce?
Bu tarafından bakalım başkanım.
Bakalım abi dur.
Abi oldu.
Bir dakika.
Bak bak bak. Aa.
Bir dakika İbrahim'ciğim.
Abi baksana ya şuna, daha ne olacak bu?
Başkanım ben
Bir bakalım abi.
Başkanım ben Tamam.
Tamam abi İbrahim. Olmuş bence, dur abi.
Şimdi şu şekilde ararım.
Kamil abi sen işi biliyorsun abi be.
Ama
Asıl asıl.
Evet.
Evet. Bunu nasıl sökeceğiz peki? Suyunu nasıl alacağız?
Sökeriz abi, sökeriz. Sen koy şuraya, şuraya koy, burada al, şuraya koyarız abi.
Vay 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 vay.
Bunu böyle alacağız, koyacağız.
Kamil abim. Bir de tavuğu onun üzerine alalım da abi. Öyle bir güzel bir görüntü alalım abi.
Şöyle mi alalım başkanım?
Vaş. Abi bu ne böyle ya? Vallahi harika. Elinize kolunuza sağlık. Şey, kepçeyi sen mi attın yine?
Ya. Ya.
<laughs> Abi eline sağlık.
<laughs>
Teşekkürler.
Afiyet şeker olsun.